Arkadaşlar merhaba. PSİKOLOJİNİN temel süreçleri konusuyla birlikteyiz. Ee, ilk ünitemiz olan psikoloji bilimini tanıyalım e, ünitesini daha önceki üç videomuzda bitirmiştik. Bu videoda psikolojinin temel süreçlerine başlayacağız. Ee, arkadaşlar şöyle öncelikle bir temel süreçlerin, psikolojik temel süreçlerin neler olduğunu bir görelim. sekiz tane temel süreçten bahsediyoruz. Biyolojik temeller, yaşam boyu gelişim, duyum, algı, dürtü ve güdüler, duygular, bilinç ve dikkat ve sosyal etkiler olarak sekiz grupta inceleyeceğiz temel psikolojik süreçleri. Bu videodaki konumuz biyolojik temeller. Daha sonra sırayla videolar halinde sizlerle paylaşacağım. Şimdi biyolojik temellere başladığımız zaman arkadaşlar bu videodaki bizim e, asıl üzerine duracağımız nokta davranışta biyolojinin, e, biyolojik yapının rolü, davranışta genetiğin rolü, bir de davranışta çevrenin rolü. Genetiğin rolü yani kalıtımın rolü diyebiliriz. Şimdi bu e, davranışta biyolojik yapının, genetiğin ve çevrenin rolüne geçmeden önce biz davranışın oluşum sürecinden bir bahsedelim. Arkadaşlar bakın diyor ki insan hayatındaki gözlenebilen, kaydedilebilen ve ölçülebilen bütün etkinlikleri biz ne diyoruz? Davranış. Diyor ki davranış organizmanın içsel ve dışsal uyaranlara karşı gösterdiği her türlü tepkidir. Davranış organizmanın içsel ve dışsal uyaranlara karşı gösterdiği her türlü tepki. Peki içsel ve dışsal uyaranlar neydi? Bir hatırlayalım. Arkadaşlar iç uyarıcı insanın doğuştan getirdiği aç, açlık, susuzluk, hissetmek, üzülmek, ağlamak, gülmek gibi tepkiler. Peki dışsal uyaranlara, dış uyarıcıya örnek ne verebiliriz? Bunlar da insanların fiziki ve sosyal çevresinden aldığı uyarıcılar. Yani bunları biz beş duyu organımızla oluşan duyumlarımız diye ifade edebiliriz. Örnek olarak ne deriz? E, kokudur, gürültüdür, ışıktır. Bunlar da dışsal uyaranlara örnek verilebilir. İşte davranış bizim bu içsel ve dışsal uyaranlara karşı gösterdiğimiz her türlü tepkidir. Devam edelim. Burada diyor ki bu tepkiler yürümek, koşmak gibi doğrudan gözlenebilen vücut hareketleri ya da doğrudan gözlenemeyen duygu ve düşünceler de olabilir. Diyor ki örneğin uyarıcı, soğuk uyarıcısının üşüme tepkisini ortaya çıkarması gibi. Evet, burada diyor ki arkadaşlar psikoloji davranışların nedenlerine uyarıcı diyoruz. Ve bizim bu uyarıcılara karşı meydana gelen davranışlarımıza ne diyoruz? Tepki. Şimdi benim davranışıma neden olan şey uyarıcı ve benim bu uyarıcıya karşı meydana getirdiğim davranış da neymiş? Tepki.
Şimdi dört tane önemli e, bir bilgi vereceğim arkadaşlar size. Birincisi şu. Aynı uyarıcı farklı organizmalarda farklı tepkilerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bakın uyarıcım aynı. Bir uyarıcım var ve farklı organizmalar var. Yani A kişisi, B kişisi, C kişisi diye farklı farklı organizmalarım var. Ve bu aynı uyarıcı bu farklı organizmalarda farklı farklı tepkilere sebep olabiliyor. Peki hocam nasıl bir örnek verebiliriz? E, misalen limondan bahsedelim. Limon e, bir organizma için, burada organizma bir için e, hoşa gitme tepkisi, e, hoşlanma tepkisi e, belirtebilir. Ama bir başka kişi için rahatsız oluyor olabilir limonun tadından veya dokunmaktan dahi rahatsız olunabilir. E, o yüzden e, rahatsız olma gibi bir tepkiye sebep olabilir. Dolayısıyla bir uyarıcı farklı organizmalarda farklı tepkilerin çıkmasına sebep olabilir diyoruz. Bir ikincisi arkadaşlar, aynı organizma aynı uyarıcıya farklı durumlarda farklı tepkiler gösterebilir. Bakın uyarıcım bir tane. Yani bir organizma, bir uyarıcım var ve organizma aynı. Aynı organizma ve aynı uyarıcı. Ama farklı durumlarda farklı tepkilere sebep olabilir. Buna nasıl örnek verebiliriz? Misalen müzik dinlemeyi seviyorum ben. Müzik dinlediğim zaman bu bende, bakın müzik uyarıcısı bende bir tepkiye meydan olsun. E, diyelim ki bende e, mutlu olma ya da keyiflenme gibi bir tepkiye sebep olabilir. Ama aynı uyarıcı, yani müzik dinleme uyarıcısı, müzik uyarıcısı yine bende başım ağrıdığı zaman, e, kendimi iyi hissetmediğim zamanlarda e, keyiflenme gibi bir tepki yerine rahatsız olma gibi bir tepkiye de sebep olabilir. Yani sonuç olarak aynı uyarıcı aynı organizmada farklı farklı tepkilere de sebep olabilir diyoruz. Bir diğer arkadaşlar, farklı uyarıcılar aynı organizmada aynı tepki oluşturabilir. Yani bu sefer uyarıcılar farklı ama bu aynı organizmada tek bir tepkiye sebep oluyorlar. Buna nasıl örnek verebiliriz? Mesela e, beni mutlu eden şeyler diyelim. Kitap okumaktan mutlu olabilirim. Müzik dinlemekten mutlu olabilirim. Uyumaktan mutlu olabilirim. Ya da dinlenebilirim diyelim. Bakın uyarıcılarım farklı. Birisi kitap okumak, birisi müzik dinlemek, birisi uyumak gibi. Üç farklı uyarıcı bende aynı tepkiye sebep olabilir. Veya daha önce de bahsetmiştim. Üç tane kızım var demiştim. Beren, Ceren, Yaren. Üç farklı uyarıcı yine bende aynı tepkiye, işte mutlu olma, kendini iyi hissetme gibi bir tepkiye sebep olabilir.
Bir diğer notumuz arkadaşlar, farklı uyarıcılar aynı organizmada farklı tepkilere neden olabilir. Bu sefer hem uyarıcıların farklı hem de tepkilerin farklı. Organizma aynı. Buna nasıl örnek verebiliriz? Mesela diyelim ki uyarıcı bir sınavdan düşük not alsam tepkim ne olur? Üzülürüm. Bakın, sınavdan düşük not almak gibi bir uyarıcı bende üzüntüye sebep oldu. Veyahut da bir katıldığım yarışmadan birinci olduğum gibi bir uyarıcı bende mutlu olma gibi bir tepkiye sebep olabilir. Farklı farklı uyarıcılar aynı organizmada farklı farklı tepkilere sebep olabiliyor demektir. Şimdi gelelim biyoloji, e, davranışta biyolojik yapının rolü. Başta da söyledik ya arkadaşlar, davranışta biyolojik yapının rolünü, genetiğin rolünü ve çevrenin rolünü göreceğiz diye. Öncelikle biyolojik yapının rolü neymiş bakalım. Diyor ki her canlı gibi insan da biyolojik yapısının ve sinir sisteminin mümkün kıldığı davranışları yapabilir. Tamam. Sinir sistemi insanın dış dünya ile ilişki kurmasını, sinir sistemi insanın dış dünya ile ilişki kurmasını, kaslar aracılığıyla uygun tepkiler vermesini ve organizmanın düzenli hareketler yapmasını sağlar. Şimdi bakın, sinir sisteminin öneminden tekrar şurada bahsedelim. Diyor ki bedenimizde psikolojik süreçlerle yakından ilişkili olan sistem sinir sistemidir. Neymiş? Bizim bedenimizde e, psikolojik süreçlerimizle en alakadar sistem sinir sistemidir. Diyor ki sinir sistemi omurilik ve beyinden oluşur. Neyden oluşuyormuş? Omurilik ve beyinden. Bedendeki her türlü olaydan sorumlu olan, bakın bedendeki her türlü olaydan sorumlu olan, onları oluşturan ve denetleyen sistem nedir? Sinir sistemidir. Bedendeki her türlü olaydan sorumlu olan sistem sinir sistemidir. Bedendeki tüm sistemler sinir sisteminin etkisi altında işlev görür. Bizim bedenimizdeki tüm sistemler neyin etkisi altında? Sinir sisteminin etkisi altında. Sinir sisteminin psikolojide incelen, incelenen davranışlarla en yakından ilgili olan yapıları neymiş? Beyin yarım kürelerinde ve onların üstünü kaplayan beyin kabuğunda yer alır. Tekrar söylüyorum, psikolojide incelenen davranışlarla sinir sisteminin en yakından ilgili olan yapıları birisi beyin yarım kürelerinde ve diğeri de onların üstünü kaplayan beyin kabuğunda yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi davranışta genetiğin rolüne bakalım. Genetik yani kalıtımın rolü. Diyor ki insanın genetik özellikleri anne ve babadan aldığı genlerle belirlenir.
Ve insan geliş, e, insanın gelişimi de genetik özelliklere göre gerçekleşir. Mesela boyumuzun uzunluğu, saçımızın rengi, gözümüzün rengi veyahut da sakin veya heyecanlı olma gibi genetik etki e, yine kalıtımla gelen özelliklerdir. Şimdi psikolojide kalıtım ile kazanılan özellikleri ne diyoruz? Doğuştan donanım. Eğer kalıtım ile kazanıldıysa. İnsanın diyor örneğin göz ve saç rengi, saçının kıvırcık olup olmaması neyle belirleniyor? Kalıtımla belirleniyor. Ancak her kalıtımsal özellik doğar doğmaz ortaya çıkmaz. Mesela, mesela kuşun yuva yapması ve ötmesi kalıtımsal, fakat kuş doğar doğmaz yuva yapar mı ya da öter mi? Hayır. Yani bu doğar doğmaz ortaya çıkmış olması gerektiği sonucu çıkmıyor arkadaşlar. Bir sonraki davranışta çevrenin rolüne bakalım. Organizmanın etrafını saran fiziksel ve toplumsal ortamlara ne diyoruz? Çevre. Çevre insan davranışlarını çeşitli şekillerde etkiler. İnsan hayatının doğum öncesi döneminde tamamen biyolojik, doğum öncesi tamamen biyolojik, fiziksel bir çevrede bulunur. Annenin düzenli beslenmemesi, alkol veya uyuşturucu kullanması, stresli olması bebekte gelişim bozukluklarına neden olur. Ama ne dedik? Hayatının doğum öncesi döneminde insanlar tamamen biyolojik bir çevrede bulunur. Ve annesinin davranışları onun gelişimini etkiler. İnsan dünyaya geldiğinde kendisini fiziksel ve toplumsal bir ortamda bulur artık. Kalıtım ve çevre birlikte organizmayı çeşitli şekillerde etkiler. Örneğin, organizma çevresindeki nesne ve olaylara kalıtımla getirdiği duygu ve mizaç özelliklerine göre tepkide bulunur. Neymiş? Çevresindeki nesnelere ve olaylara kalıtımla getirdiği, demiştik ya bu duygu mizaç özellikleri kalıtımla geliyor diye. İşte bu nesne ve olaylara duygu ve mizaç özelliklerine göre tepkide bulunur. İnsan toplumun dilini konuşur. Toplumun gelenek ve alışkanlıkları ile iklim koşullarına göre giyinir. Davranışlarında yine toplumun normlarına yani kurallarına uymaya çalışır. Dolayısıyla davranışta çevrenin rolü de bu şekildedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda yaşam boyu gelişim videosu paylaşacağım sizlerle. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.